Yeni bölümde özellikle İfakat ve Pelin, Fuat'ın ölümünden dolayı Seyran'ı suçlayacaklar ve Pelin zaten bunu Seyran'ın yüzüne açık açık söyleyecek fakat Seyran hiç kimseyi dinlemeden aşkına sahip çıkacak ve herkese inat yalıya cenaze için gelecek, Ferit'in yanında olacak. Fragmanda, Gülgün'ün Seyran'a kızım diyerek sarılmasını ve Seyran'ın Ferit'i hiçbir zaman bırakmayacağını söylemesini çok beğenenler lütfen videoyu beğensin ve abone olsunlar, böylece sayımızı öğrenmiş oluruz. Sizlere söylediğimiz gibi, Fuat'ın ölümü, sanılanın aksine Seyran ile Ferit aşkını daha da kuvvetlendirecek ve ilerleyen bölümlerde Seyran'ın hamile olduğunu öğreneceğiz. Burada iki ihtimal var, ya Seyran ile Ferit, İfakat ve Zerrin'in oyunlarını başlarına yıkmak için ve hem Kazım Ağa'yı hem de Halis Ağa'yı ikna etmek için tekrardan evlenmek amacıyla hamileyim diyerek yalan söyleyecek ya da Seyran gerçekten hamile olacak ama çok çok büyük ihtimalle Seyran'ın hamile olduğu haberini alacağız. Senaryonun bu şekilde olmasını isteyenler lütfen videoyu beğenip abone olurlarsa çok seviniriz, hoşçakalın.